Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz arkadaşlar? Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Bayağıdır bu arada video atmıyorum. Hızlı gireceğim konuya. Arkadaşlar bayağıdır video atmıyorum. Çünkü e, okullar başlıyor. Yine açılıyor yani okul. Yani okul açılıyor yine arkadaşlar yani. Ne yapacağız artık? Ya vallahi ilkokullara, ilkokullar çok şanslı. Aa, ben ortaokula mesela gidiyorum. Yani, yani şanssızım yani arkadaşlar. Ben de şans nerede ki? Birinci sınıflara yeni başlayanlara tebrik ederim. Değerini bilin. Ortaokulda anayın şeyini göreceksiniz. I'ını göreceksiniz pardon. Evet arkadaşlar, bugün Free Fire'da H dereceyi kasıyorum. Elmas üçtüm arkadaşlar. Elmas ikiye düştüm. Böyle işin lanet olsun. Bakın. Ee, bu arada benim I D'mi hemen göstereyim arkadaşlar. <laughs> kırk dokuzuncu seviyeyim. Az sonra da kaç seviye oluyor? elli. dokuz yüz otuz like'ım var işte böyle. Evet arkadaşlar, o zaman e, güzelce başlayalım. Şunu da bir yere alalım. Şunu şuraya alalım. Oynama lan. Evet, e, şuradan şuraya bir bakayım neymiş. Ha. Tam sonra alırım ben bunları. Hadi bakalım. Kombinim nasıl arkadaşlar, söylersiniz. Hadi bakalım. Evet, başladı. Oo, hmm, iyi ha. Takım iyi. Recep İvedik. Hadi bakalım. Arabaya bindim. Bakalım. Bir at. Bizi çakmadı. Hadi bakalım. Şimdi arkadaşlar hadi. Niye başlamıyor abi ya? Abi oyuna geç başlattı. Heh, Allah'tan şu silahı alabildim. Tamam. Abi gitti bana en bok haritayı verdi ya. Bakayım. Karşı takıma. Eh. Karşı takım da sağlam. Üf, hemen ölmeyi nasıl beceriyorsun acaba ya? Olan karşında adam var. Niye öldürmüyorsun? Ananı. Ya hayır ya. Ulan sizden e, şey intikam alacağım. İntikam alacağım.
İntikam alacağım. İntikamımı alacağım arkadaşlar onlardan. Ay şimdi videodayım diye rahat oynayamıyorum. Aa yendik herhalde lan. Acımı alacağım lan, intikamımı alacağım. Lan bana yumruk dalmak ne demek? Adamın içini sömürürüm lan ben. <laughs> Tamam. Aldık mı? Çok güzel. İyi oynuyorlar. Ulan ben intikamımı almazsam. Güzel deagle var. Ama ben intikamımı alacağım alacağım. Evet arkadaşlar, sizin keyfiniz nasıl? E, de, e, tatiliniz nasıl geçiyor? Zaten bitti gibi bir şey de benim için. Okul ya açılıyor yine arkadaşlar, yapılacak bir şey yok yani. Oh. İlkokullar da ama on beş gün tatil herhalde yapıyor. On, on, onlara da yazık lan. Bir tane yorum okuyordum arkadaşlar. Ee, ilkokul açılıyor, keşke üç gün kalsa falan diyorlar ya. Tövbe yarabbim. Var da ya oyun da donuyor gibi. Hop. Oyun Aa, en sevdiğim şarkı. Lan acısı e, bayağı ses gitti. Nerede bu lan? Oğlum ne yapıyor? bir versus dört atacak o. Lan Recep! Hay sizin ananızı tövbe yarabbi ya. Ne yaptı lan o? Anasının şeyini çıkardı yani. Bokunu çıkarttı bu işin. Yavaş yavaş gidiyorum. Hop. Ananı. Arkadaşlar bakın oyunum donuyor. Ne yapacağımı şaşırdım. Muhafız duvarım yoktu ki. Oğlum oyunum donmasın ya. Videodayım diye herhalde kasıyor. Vallahi full muhafız duvar arayacağım.
Ya belki arkadaşlar küçük kardeşlerimiz izliyordur. Yani küfür etmemeye çalışacağım. Şimdi biz küçüğüz, nasıl küfür, yani niye küfür ediyorsun? Yani arkadaşlar. Yani bir şey de yapacağım ya artık. Şu ağzımı tutacağım. Ama yani niyeyse ben videoda hep böyle oynuyorum. Bak böyle konuşuyorum. Tabii ya. Yanlış anlamayın da mallar gibi koşuyorum ya. Ha, rahat koşuyorum. Bak yine oynuyorum. Bak o adam gitmişti ha. O adam gitmiş. Sömürmüştüm bak ben onu. Bak bak. Adam var. Bak o, vuramıyorum. Ya abi bak donma ya. Hayır ben senin kim? Gel lan. Adam sen gel. Oğlum gelsene. Kork. Kafa yemişti. iki yüz on iki yedi. Olmadı. Yok arkadaşlar yani. Kaybedersem de deli olacağım. Hadi bakalım. Ananı! Oğlum bu ne ya? İnternetim koyayım ya. Ben kendi ağzım ağzımda niyeyse kesiyorum küfleri. <laughs> Abi duvarın içinden de sanki geçti ya. İnternetimin... Tövbe ya. Karnım ağrıyor anasını ya. Oğlum vursan ne yapıyorsun lan? O adam şimdi full headshot atmıştım. Ya size daha kendimi gösteremedim arkadaşlar. Ya yenildik zaten ya. Daha size kendimi gösteremedim. Belki bana noob diyebilirsiniz ama bak. Kendimi daha gösteremedim. Ben size yalnız kurtta gö- kendimi göstereceğim <laughs> sanırım.
Bence ağaçkan çok iyi bir silah. Hem tarama olarak kullanabiliyorsunuz hem de kafa atabilirsiniz. Çok güzel bir silah. Ben rahat niyeyse koşuyorum arkadaşlar. Yenileceğiz. Yani yenileceğiz. Yenileceğimizi herhalde bu maç anlamıştım çünkü. Belki üçten çeviririm ya. Çeviririz. Abi niyeyse düşüyorum ya bana. Abi oyunu. Heh, şimdi arkadaşları gelecek. Lan göremiyorum ki. Vallahi çevireceğiz lan. Ay M P beş buldum, güzel. Nerede? Nerede? Kasıyor oyun ya. Arkadaşlar yani güleceğiz ya artık ya. Allah'tan maç kazandık ya. Gülek var ya. Ay anam. Oğlum oraya çıkılır mı lan adamlar biz zaten hepsi orada.
Lan yapamadım. Abi oyunum donuyor ya. Diyecek ki kafa yedik herhalde abi. Abi tabi mal gibi dolaşırsan. Ya abi şu üç numara sanki bir verse ıhı atacak ya, ıhı ya. Üf, ya döndürüyorduk gibi ya. Üf. Düştük arkadaşlar. Eğitim girek de oynayak ya. Hadi yanlış kurt oynayak. Aa, mal gibi video oldu ya aslında. Kanunsuzu kimler aldı arkadaşlar? Yorumlara yazın. Siz aldınız mı? Ben bu gelen kanunsuzu pek sevmedim arkadaşlar. Evet, hop bir deagle'ımızı alalım. Şunu şuraya katayım da daha rahat oynayayım ben. Hadi bakalım. Videoda olunca tam oynayamıyorum ki arkadaşlar. Gel. Gel. Ya açık veriyorum, hadi bakalım. Oyun donuyor. Abi oyun ya. Ana kafa. <laughs> Abi oyunun donarken arkadaşlar öyle bir kafa attım ki. Spasısla M. Vallahi okuyamıyorum ben bu silahı. İki tane aldı hem de ya. Üf. Güzel bir headshot attık. Hadi bakalım. Heh, iyi çıkmadı.
Pompa oynayalım. Ne yapmış lan bu? Lan mı sak? Adam önümdeymiş. <laughs> Gel lan. Çok güzel bu aldık arkadaşlar. Zafer işte bu ya. bin dokuz yüz on dokuz hasar var. Bir tane daha mı oynasak? Bence arkadaşlar videomuzun sonuna gelelim bence arkadaşlar. Ee, şurada şeylerimiz var herhalde, bakalım. Bakalım lam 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 lam. Bu neymiş? Bir kez otomat makinesini kullan. Nasıl ya, anlamadım. Ha, kullandık. Herhalde elmaslı diyor ya. Elmaslı herhalde diyor. Aynen. Evet arkadaşlar üç yüz otuz beş tane arkadaşlar biriktirdim. Bayağı biriktirdim. Neyse adı artık. Bayağı biriktirdim arkadaşlar. Tabii şunları bir aldım yani, şunun en önemlileri. Premium inşallah bir dükkan artık bir hayırlısı gelseydi. Of. Bunları almayacağım arkadaşlar, şunları alacağım. Ya. Ne zaman gelecekmiş bu? yirmi yedi. yirmi yedi neydi lan? Hangi aydayız? Ağustos mu? Dur televizyondan bakayım. Ha, aynen yirmi yedi Ağustos'ta, yani kaç gün kaldı? dört gün kaldı arkadaşlar.
Geri sayım, şunu alalım. Oo güzelmiş bak. Bunu al alabilirim. Şu çok güzel arkadaşlar. Bakın ben bunu e, yüzünü kullanabilirsiniz. Bir de şunu şurasını üstünü kullanabilirsiniz. Çok güzel arkadaşlar. Evet arkadaşlar. E, bir maç daha mı oynasak? Bir maç daha oynayalım. Sonra da videomuzun sonuna gelelim arkadaşlar. Lütfen arkadaşlar yorum yazmayı da lütfen unutmayın arkadaşlar ya. Yorum yazarsınız beni çok sevindirirsiniz. Arkadaşlar abone düşüyorum yani. Lütfen abone olun ve like atın kanalıma ne olur arkadaşlar lütfen. Beni çok sevindirirsiniz. Atmak istemezseniz de atmazsınız tabii ki de. Ama atarsanız beni sevindirirsiniz. Hadi bakalım maçımıza geçelim. Evet. Nerede bu? O headshot yiyecektin sen. Hadi lan. Hareket çekerek yap. Aa, attım. Değil mi? Lan! Ne? Nasıl? Nasıl ya? Arkadaşlar iki yüz yetmiş iki gördünüz mü? Ay videoda bakacağım. Videoya bakacağım. Arkadaşlar oyunun bakın dondu. Şanslı ya. Resmen çok şanslı adam. Abi çok şanslı ya. Oyunun donduğunda ben kafa atamıyorum. Arkadaşlar ya. Başlayacağım ha. A K, A B M, bıçak. Lan. Bekleyeceğim lan. Hop. Lan. Kafa ya abi, kafaydı o ha. Hadi lan canım da oldu. Ben bekliyorum yani. Dolduracaktın ha. Allah Allah. Dolduracaktın hacı. Hop. Geç geç. Ben vururdum da. Hadi bak. Hadi. Açık veriyorum bak.
Ya arkadaşlar siz de gördünüz, o kafaydı ya. Nasıl ya? Bir git ya. Abi çok sinir, sinirliyim ya. Arkadaşlar bak o videolarda niyeyse çıkmıyor. Mesela durum şu an üç iki yedi, o Deagle'da saymadı mesela donduğunda. Gel lan gel. Of. Ya sanki A V M oynuyor gibi bekliyor ya. Aşağı. Lan! Bak oyunum. Arkadaşlar bakın gördünüz değil mi? Oyunum dondu. Ulan öyle bir öyle bir kafa yiyece yiyecektin ki. Arkadaşlar headshot, headshot kafa değil mi? Kafa atmak değil mi? Headshot yani kafa atmaktı değil mi? Ulan ben onun. O Deagle'ı senin şeyine so so sokacağım.
Evet arkadaşlar, ee, yine dondu. Ha. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik arkadaşlar. Çok güzel bir bu yahımızı daha aldık arkadaşlar. Evet, ana, e, lobiye bir gidelim yani ana sayfamıza, lobiye. Evet arkadaşlarım, bir videomuzun daha sonuna geldik arkadaşlar. Yeni video e, yeni video gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın ve yorum yazarsanız beni çok sevindir, sevindirirsiniz arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Yarın da inşallah video atarım canım arkadaşlarım. Hala derslerime devam, e, çalışmaya devam devam ediyorum. Siz de çalışın arkadaşlar. Daha kitabın yüzüne bile bakmadınız. Bunu buradan hissedebiliyorum. Ben çünkü <laughs> bakmadım çok. Ee, yani şey iki bir ay bir ay hiç ders çalışmadım. Yani iki aydır ders çalışıyorum arkadaşlar. Bir ay güzelce bir tatil yaptım arkadaşlar. Sonra iki ay her gün ders ders. Bok da yedik. Ben şarkıya da aldım. Siz de arkadaşlar derslere çalışsanız beni de çok sevindirirsiniz. Ee, karne olarak ne aldı, aldınız arkadaşlar? Ben takdir aldım arkadaşlar. İlkokula mı, ortaokula mı, liseye mi, üniversiteye mi gidiyorsunuz? Bunu bana söyleyin arkadaşlar. Söyleyin kalp, yorum yazana da like ve kalp. Ee, yani hepsini söyleyin. Okullar da söylesin like ve kalp ve yorum hepsine. Evet arkadaşlar, bir görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Daha aklıma başka bir şey gelmiyor. Hadi bay bay. Lan durun. Ben niye elli, elli seviye ne olmadım? Arkadaşlar ben niye elli seviye olmadım? Allah Allah. Evet arkadaşlar, hadi bay bay. Canlarım benim.